Evet, öncelikle herkese merhabalar. Ee, şu anda canlı yayındayım. Bir yandan da yoldayım. Ee, açıkçası çok canlı yayın yapacak durumda değildik ama e, tabii ki her zaman söylüyoruz, gözümüz kulağımız seyircilerimizde ve bazen bazı durumlarda benim bazı açıklamalar yapmam gerekiyor. O yüzden e, bize olan ilginizin değerini her zaman biliyoruz. E, seyircimizin e, bir sıkıntısı olduğu zaman e, bizim açımızdan e, çok önemli bir konu bu ve mümkün olduğu kadar da bu konularla ilgili e, açıklamalar yapacağız. Evet, şimdi birinci konu açıkçası e, yani iki konu var. Bu iki konuyu hızlı hızlı anlatmam lazım. E, seyircimiz bu konuda e, tabii ki merak içerisinde ve bu merakla ilgili de benim birkaç açıklama yapmam lazım ki kafanızda bir soru işareti kalmasın. Şimdi e, konulardan birincisiyle başlıyorum. İlk konumuz Nisa olsun. E, Nisa'nın konusu, Nisan niye bir anda modu düştü e, oyunda? Ne oldu da modu düştü diye e, bir soru var. Öncelikle onun cevabını verelim. Arkadaşlar, biz Survivor'da oyunlarda kural hatası olduğu zaman, final noktasında değilse bu ve final atışında bariz bir durum yoksa bunu genelde yüzde seksen ekranlara getirmiyoruz. Çünkü bu bazen bir oyunda üç dört kere de olabilecek bir şey. E, kural hatası e, olabiliyor ve böyle konularda açıkçası yayını e, o kural hatasıyla beraber al kural hatası oldu, oyun bir daha yarışılacak falan diye bir şey açıkçası göstermiyoruz. Zaten zaten oyunlar yeteri kadar uzun. Kural hatasından iptal olan oyunları biz ekranlara getirmiyoruz. Şimdi konumuz Nisa ilk olarak. Nisa'nın oyununda, oynadığı oyunda bir kural hatası oluyor. Karşı takım da buna itiraz ediyor. İtiraz edince e, tabii ki kamera kayıtlarına bakılıyor. Kamera kayıtlarında Nisa'nın denge aletinden düştüğü yerden direkt olarak çıkıp devam ettiği görülüyor. Yani bariz bir kural hatası var. Nisa burada iki alternatif var. Büyük ihtimalle karşı takım niye itiraz ediyor diye. Belki kendine, artık neye kızıyor bilmiyoruz. Nisa'nın çok neye bozulacağı belli olmaz biliyorsunuz. Bir şeye çok bozuluyor. Bu da çok karşılaşmadığımız da bir şey değil. Bozuluyor ve bozulduktan sonra E, modu düşüyor. Bunun görüntüsünü de e, birazdan e, story'e koyduracağım arkadaşlara, söyledim. Yani bizim halimizi de şöyle anlayın. E, açıkçası e, çok zor şartlarda bir program yapıyoruz. Ben şu anda kuzenimin e, nikahından çıktım. Allah mesut etsin. E, yani bir yandan montaj yapıyorum burada. İşte e, elimizde e, görüntüleri seyrediyoruz. Dominik'ten buraya geliyor, biz bunu seyrediyoruz. E, buradan e, telefon konferans yapıyoruz. Ortak WhatsApp grupları var. E, sonra e, bir anda altılı video konuşmasına geçiyoruz. Yani bizim yoğunluğumuzu e, anlayabileceğinizi düşünüyorum. E, o yüzden e, şimdi e, birinci konu bu. İkinci konuya geliyoruz. İkinci konu e, Barış'la Yasin'in konusu. Burada e, oyun içerisinde e, yayınlanmamış kısa bir bölüm var. E, aslında bir tartışma var orada. O tartışma yayınlanmadığı için anlam kopukluğu olmuş. Bu tamamen e, bizim hatamız. E, yani benim tabii ki teknik e, arkadaşlarımın hatası olabilir. Ama onların hatası demek benim hatam demektir. O yüzden burada e, sizden ben özür diliyorum. E, orada bir bölüm olmadığı için, olmadığı için bir bölüm. E, o bölüm atlanınca bir anlam e, karmaşası oluyor. E, bununla ilgili de görüntüyü şimdi özete koyduracağız. E, özette, özette o bölümü seyredebileceksiniz. E, bunu da bilgi olarak vermiş olayım. Yani inanın çok zor bir şey tabii bizim yaptığımız iş. E, dünyada da kimse yapamıyor ama e, hatalar da olacak. Bizi hatalarımızla sevin diye buradan mesaj gönderiyoruz. Sağ olun. E, sayenizde e, zaten e, Türkiye'de çok önemli bir başarıya imza atmış durumdayız. Biz prodüksiyon olarak, yarışmacılarımız yarışmacı olarak siz de umarım e, yayınlarımızı beğeniyorsunuz, seviyorsunuz. E, rakamlar şu ana kadar gelmiş geçmiş en yüksek reytingler. O yüzden çok mutluyuz. E, sağ olun. Biz de elimizden geldiğince tabii ki sizin e, sorularınıza da elimden geldiğince cevap vermeye e, çalışacağım. Şimdi Yasin oyunlarda her zaman tartışma çıkarıyor. Bu doğru. Yani Yasin tartışma çıkarıyor. Yani bu konuda bir, çok da bir şey diyemiyorum. Yani bir kere uyardık, üç kere uyardık, beş kere uyardık, ceza verdik. Bundan sonrası hani diskalifiye olur mu diyorsanız Yasin'in tabii ki kredisi yok. Yani, yani onu bir şekilde tutmaya çalışıyoruz ama bunun bir limiti var mı diyorsanız limiti var tabii ki. Ama her zaman şunu söylüyorum. Siz de hayatta böyle bakın olaya. Yok artık. <laughs> Neyse. Siz de hayata böyle bakın. Ee, Yani insanlar mümkün olduğunca kazanılmalı. Benim hayat görüşüm bu. Ee, insan kaybetmek çok kolay. Yarışmacı kaybetmek de çok kolay. Ama kazanmak bence önemli olan. Onun için elimizden geldiğince bu konuda çabamız devam edecek. Evet. E, başka Ahmet kardeşim nasılsın demiş. Teşekkürler. E, burada e, Nisa Elif'i soruyorsunuz. E, şimdi sakatlıktan reyting yapma diye bir şey söylenirse bu bize haksızlık olur bence. E, yani biz bir gün içerisinde çarpıcı olan her şeyi tanıtıma koyuyoruz zaten. Hani yarın öbür gün bir şey olursa yine koyacağız. Bunu da söyleyelim. Yani bizim programımızın zaten bir gün sonra ne olduğunu bir gün önceki teaser'da koyuyoruz zaten. Yani tanıtım yapmasak herhalde çok mantıklı bir şey olmaz. Hani buradan reyting yapma falan diyenlere buradan şaşkınlığımı <laughs> belirteyim. Ee, yani e, çok biliyorlarsa kendileri yapsınlar bir gün. Biz de seyredelim bakalım. Ee, ilginç oluyor muymuş? Evet, Nisa'nın durumu nasıl e, sorusu. E, Nisa'nın durumu e, kötü değil. E, öncelikle bunu da söyleyelim. E, bir kere e, şimdi ortaya çıkan olay açıkçası yüzde yüz Nisa'nın hatası. E, çünkü bir parkurda sola doğru dikine gidip ipler var orada. O ipleri de aşıp e, sol tarafa doğru dikine gidiyor. Ama e, unutmayın ki Survivor zeminleri e, kumdur. E, kum olduğu için e, bu tabii ki e, yarışmacılarımızın sağlığı için her zaman çok önemli bir avantaj. Yani e, kum ne olursa olsun e, her zaman e, büyük avantaj. E, Elif'in durumu e, kontrol amaçlı diyorum. Bunun altını çiziyorum. Kontrol amaçlı e, gözetim altına aldık Elif'i. Elif şu anda gözetim altında. Bu tamamen e, yani aman bir şey olmasın. E, dikkat edelim. Yasin Kaya'ya buradan sevgiler, sağ olsun. E, yani e, tabii ki İstanbul'la görüşülüyor şu anda. Metin hocamız sürekli olarak irtibatta e, ve e, tahmin edeceğiniz gibi özetleri azaltın, özetleri. <laughs> Ne, ne, özetleri azaltsak orada başka program olacak zaten. Hayatım program aynı saatte başlıyor zaten üç aşağı beş yukarı. Hani özetle onun alakası yok. Özet uzun olsa ne olur, olmasa ne olur. Ama sağ ol, özette seyrediyorsun ki demek ki buradan e, bir muzdariplik var. Bu da bizim için güzel bir şey. Teşekkür ederiz ilgin için. İbrahim Kurt kardeşime sevgiler.
Şampiyon belli, şampiyon Elif pardon. Ondan sonra ne bileyim, sağ olun yani, çok seviyorsunuz bizi. Yani ben yani seyircimizin ilgisine çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da işte dediğim gibi finale doğru gidiyoruz. Çeyrek finalden sonra garip şeyler olacak. Onu da söyleyeyim. Ee, canlı bağlantı isteyen var mı şöyle tanıdıklardan diye bakayım. İki dakika belki canlı bağlantı yaparız diyeceğim ama sağ olun, kitlemişsinizdir eminim. Evet, öyle bir şansımız çok yok. Evet, o zaman Survivor'ı reklam izlemekten sıkıldık falan. Bu işleri bırakın arkadaşlar. Yani reklam süresi bütün kanallarda aynı. Anladın mı? Survivor'da fazla reklam yok. Siz Survivor'ı seviyorsunuz, sağ olun, reklama gıcıksınız. Bütün kanallarda reklam süreleri yirmi yıldır aynı. Öyle düşün. Anladın mı? Aynı. O yüzden kimsede fazla reklam yok. Kanunen olamıyor zaten. Evet, Elif için sevgi sözleri. Cesur Demirbaş kardeşim mutlu olmuş. Ona sevgiler. Bil bakalım da evet, e, tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar, anlat bakalım ve bil bakalımların çekimleri e, başka tarihlerde olup yerleri değişiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Bilenler bilmeyenler anlatsın. Ee, arkadaşıma soru oyunu var ya, acayip bir şey yapacağız. Yarışmacıların haberi yok. Bak anlatıyorum size. Yabancı değilsiniz. Arkadaşıma soru oyununu şöyle canlandırıyorum. İstanbul'da bir stüdyo yapacağım. Arkadaşlar benim yanımda. Yarışmacılar orada. Düşünsene. Arkadaşlar benim yanımda olacak. Yarışmacılar orada olacak. Ve arkadaşlar soru oyunu bu sefer tersten ben arkadaşların yanındayken yapacağım. İlk defa böyle bir şey yapacağız. Bunu not olarak alalım. Ee, şeyi sevdiniz mi? Anlat bakalımı, anlat bakalımı e, ünlülerle sevdiniz mi? Bu konuda bir şeyimiz var. Bir tur daha yapalım mı yapmayalım diye. Anlat bakalım. Ee, Mert abi dışarı görüşmesi artıyor. <laughs> Evet Mert, sizin orada durum nasıl? Ya şuradan sana bağlansam iki muhabbet etseydik ya. Dışarıdaki yarışma sayısı artıyor. Onlar hakkında bir fikrin var mı diye. E, Mert'cim, Dominik'ten şu anda herhangi bir uçuş olmadığı için sen artık Dominik'e aitsin. Bunu elenmeden önce keşke bilseydin de e, sakatım diyeceğin yerde kendini paralasaydın ve kitlen bir kat daha büyüseydi. Çünkü sen bir şampiyonluk adayıydın. Ama sakatım, bugün oynamayacağım, kendimi iyi hissetmiyorum. Bence iyi olmadı. Sen yoksa gönlümüzün önemli bir ismisin diyelim. Ee, bu arada selam söyle, yanınıza Yunus Emre de geldi. Şu anda <laughs> bu arada şey neydi? Ona bir şey diyordunuz. Yanınıza geldi. Evet. E, evet evet sevdik demiş Tuciş.
Ee, sevenler sevmeyenlere ona bir şey yapalım, anket yapalım. Eğer hoşunuza giderse çeyrek finalden sonraki gün onu bir soracağım. Ben çok eğlenmiştim çünkü. Ee, bir turda ünlülerle anlat bakalım yapalım. Ve e, açıkçası e, bir kez daha eğlenelim yani. Bu sefer ben de bu taraftan belki biriyle eş olurum. Güzel bir e, çeyrek finalin hemen sonrasında, yani önümüzdeki çarşamba günü ben de buradan bir tane yarışmacı bulurum. Ben artı yedi kişi güzel bir şekilde anlat bakalım yapalım. Bence anlat bakalım güzeldi. Evet, e, Selçuk Erdem bıraktın bizi buralarda abi. Selçuk'cum sen hayatın kaçmakla geçti. Yine uzadın. Güzelce bizi yola geçirdin. Kendin orada kaldın. E, Mert, Öz, Mert'ten anlat bakalım dışarıdakilerle yapalım. Tamam Mert'ciğim. Sen nasıl istersen artık seni prodüksiyon ekibine alacağız zaten. Mert yalnız yüzleşme yapıyorum. Bak bunu unutma. Yüzleşme yapıyorum. Yüzleşmede ne zaman yapacağız biliyor musun? Bak Mert beni dikkat dinle. Son beş yarışmacı kala filan. dört belki. Son dört olması daha güzel belki. Hatta son üçe ne dersin? Eski yarışmacılarla yüzleşme Türkiye Dominik. Sana nasıl geliyor yaz bakayım. Mert anladın mı? Sen mesela yüzleşeceksin. Oradan istediğin yarışmacıya sorabileceksin. Hoşuna gittiyse öyle bir şey yapabiliriz bak. Barış'ı çok az görüyoruz. Niçin? Ya Necla'cığım saçmalama. Yani bu anlamsız bir şey. Yani birinin fanatiysen onun daha çok olması isteyebilirsin de bize ne için deme. Sen daha çok görmediğin için, sen daha çok görmek istediğin için bu sorunu yaşıyorsun aslında. Evet. Yapıyorum. Ee, evet. E, biraz sonra o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir anket açalım. Ankette bak şu anda ne var biliyor musunuz? Şurada. Bu akşamki oyun. Aha. Görüyor musun bak. Bak şu Sercan. Şu Cemalcan. Dominik'ten gelen montaj bu da. Akşam oyun tabii ki üzücü iki olaya sahip bir oyun ama tansiyon olarak da yüksek. Akşam konsey olacak mı? Olacak, evet. Konsey olacak. Ee, ama katılamayan yarışmacı olacak. Ee, neredesin şu an? Güzel bir soru. Sen söyle bakayım neredeyim? Hadi neredeyim? Bak böyle gidiyorum işte. Hakikaten bu kadar uzun süre nereye gidebilir bir insan değil mi? Gidiyoruz işte. O Ses Türkiye kızım çıkmak istiyor demiş Nurgül. Nurgül'cüm e, yolla kızını seçmeye. Video başvuru yap. Benle mesajlaştığını söyle. Acun Bey'le mesajlaştım de video başvuru yap Acun nokta com'dan. Senin kızını bir baksınlar.
Survivor olmasaydı sağ ol Tuğba'cığım. Cemal Can şampiyon. Sercan cidden, cidden insan dizini tekmeledi mi? Dışarıdaki yarışmacılar da anlat bakalım oynasın bir kere. Dışarıdaki yarışmacı anlat bakalım olmaz. Survivor'da dışarıdaki yarışmacı dışarıdadır. Ancak final noktalarında çıkabilir. Elenen yarışmacıyı görmüyoruz biliyorsunuz. Ada hayatını daha çok gösterin. E, haklısın bu konuda ama çok da vakit vakti yok biliyorsun. E, İpekçim mazlum, İpek mazlum sağ ol kardeşim benim. Ondan sonra Nisa yaz on sekiz doksana gönder. İçine bir şey mi doğdu Enis? <laughs> Ya Enis. Oo, Ekür'ün mi? Bir şey söyleyeyim, şu Enis'le Nisa'yı bir daha yapalım ama yapacaksak da. Enis Nisa bir turda hak, hak şey yaptı, kazandı bence. Enes senle Nisa bence rövanşta dolmalı. Çünkü nasıl olsa kazanamayacaksınız. <laughs> Bari bir tur daha oynayın. Evet. Ee, Babuş şampiyon. Elif nasıl? Elif işte daha önce söyledim. Şu anda e, doktorumuz Metin Kuş'la beraber. Berkan diyenler, Cemal Can'a arkadaşını söyleyecek misiniz diyenler, Mardin'den selamlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Şu anda e, tabii vakit olarak da zamana karşı yarışıyoruz. Ahmetciğim senin olsun, ne olacak? Canı sağ olsun. Veririz. Perviz'le ilgili niye konuşmuyoruz? Perviz'le ben geçen beraberdim ya. Ne, niye konuşmayayım? Perviz e, bendeydi yani geçen gün. Gayet de iyiyiz. Sarmaş dolaşız. E, gayet iyiyiz. Bir problem yok. Evet. Bundan sonra artık tabii çok güzel şeyler yazıyorsunuz da vakit yok. Güzel bir yolculuğu beraber yapıyoruz. İşte şöyle göster abi. Acaba ben neredeyim? Bunu ilk göreni, ilk göreni, şu anda arkamı ilk bulanı, tamam ne yapıyorum? Survivor finaline davet edeceğim. Neresi burası? Hadi bakayım. Tam bulunduğum yeri bulacaksınız. Neyse artık tamam, boşver. Cağ kebap, ah yerim. Can Ümit, yap da yiyelim. Nisa, Sercan, seni arayayım. Beni arayayım. Sami, beni mi arayacaksın? Ara. Mesut. Canlı yayına birilerini al. Nasıl ya? Kamikaze. Geçen sefer alayım dedim. Şey yaptık ya, çok zorlandık. Bu canlı yayına birini alma işleri biliyorsunuz sakat işler. Ama tanıdık bulsam alacağım. Kitlediğiniz için onu da alamıyoruz.
Al işte aldım bak, görüyor musunuz? İyi oldu bastım. Teşekkürler. Bu canlı yayını al dediğiniz yayın gitti. Hepinizi seviyorum. Şu anda güzel bir canlı yayın seyrediyorsunuz. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mert, sen var ya sen o yüzden elendin. O yüzden.